Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi T V Stick projeksiyona nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Burada aslında H D M I kablosuyla bu işlemi yapabiliyorsunuz. Bir ucunu Mi T V Stick'e, diğerini de projeksiyon cihazınıza takıyorsunuz. Bunu yaptığınız takdirde e, ne diyelim e, kendi ikisi arasındaki bağlantıyı kurmuş olacaksınız. Projeksiyon cihazı biliyorsunuz duvara ya da herhangi bir perdeye bile yansıtabildiği için son derece kullanışlı ve istediğiniz büyüklükte bir ekran oluşturabiliyorsunuz. E, bu Mi T V Stick'te ekrandaki aşamaları teker teker uygulanarak projeksiyon bağlantısını gerçekleştirebilirsiniz. Farklı bir kablo yöntemiyle de bu bağlantıyı yapabiliyorsunuz ya da e, kablosuz dediğimiz e, bazı çözümler de yine projeksiyona bağlanmanıza e, kolaylık sağlayacaktır Mi T V Stick ile birlikte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.